Tengri, yaratan tektir. Her kim ki Tengri'den kut almak dilerse başkasına yakarmasın. Bir il, bir Kağan, bir Tengri. Bir kına iki kılıç girmez. Bir hatun iki er alamaz ve bir budunda iki töre olmaz. Töre tektir. Töre kesin ve keskindir. Kim ki töreye uya kutlanır. Kim ki töreye kıya katlanır. Kimse töreden üstün değildir. Dirlik ve beraberlik için töre budur. Bir çoban sürüsünden, bir er ailesinden, bir Kağan budunundan sorulur. Her er eşine, atına, pusatına sahip çıkacak. Ana babaya ve ataya tazim durulacak. Hısmına sarılacak, komşusunu gözetecek. Er kişi yalan söylemeyecek. Mal çalan, mülk çalan misliyle ödeyecek. Hesabı ya malıyla ya canıyla sorulacak. Kim ki bir ırza musallat olursa canından olacak. Her kim olursa olsun haksız, aldatıcı iş tutarsa hesabı hemen sorulacak. Cenkten beri duran ya da kaçan tamuya yani cehenneme uçacak. Aman dileyene kılıç üşürülmeyecek, sığınana arka dönülmeyecek. Baş kaldıranın başı alınacak, hak isteyenin hakkı verilecek. Kimse kimseye üstünlük taslamasın. Ne ak etin karadan, ne karanın kızıldan, ne kızılın sarıdan farkı olmayacak. Kin ve gururdan uzak olunacak. Mazluma merhamet, zalime azap olunacak. Zayıfa, yaralıya, çocuğa ve kadına el kaldırılmayacak. Kızı isteyen Kağan da olsa, bey de olsa, kız istediğine verilecek. Gereksiz yere ağaç kesmeyeceksin. Suyu kirletmeyeceksin. Bilmeyip de bildim demeyeceksin. Bilene danışacaksın. Bugünün işini yarına bırakmayacaksın. Kusur görmeyecek, kusur aramayacaksın. Güçlüyken affet, zayıfken sabret. Yazgına asi olma. Yaptığın iyiliği unut, yapılan iyiliği unutma. Herkes adaletle iş görecek. Her ne edersen et, yargılanacağını her daim aklında tut. Milletine yaban kalma. İpeğin iyisine, sözün güzeline kanma, onlara boyanma. Kağan odur ki adaleti üstün tutsun, töreyi yaşatsın, töre yok olursa il yok olur. İl olmazsa budun kul olur. Ey Türk Oğuz beyleri, ey milletim, işitin.
Allah'a cahilken bile kılıç çekmemiş, asi gelmemiş, anlatan olmadığı halde anlamı bulmuş tek millet, milleti İbrahim olan Türk milletidir. Hamdolsun Allah'a, layık olsun milletine.